Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün şöyle bir ispiral tamiri yapacağız. Bu bizim kendi aşağıki dükkanda kullanılan ispiral. Aynı zamanda ayarlı. Bakalım bunun arızası ne? Yeni gibi görünüyor. Büyük ihtimal zorlamaktan dolayı rotorunu yakmışlar diye tahmin ediyorum. Şimdi başlayalım, arızayı bulmaya çalışalım. Arkadaşlar, şu düğmede sıkıntı var. Düğme kırıldığı için iyi bastırılmıyor. Şimdi buraya bir çare bulacağız. Evet değerli dostlar, şu yani buraya düğme koyma şansımız çok imkansıza benziyor. Evet değerli dostlar, parça kırılmış. Ben de bu mekanizmayı iptal ettim. Bundan yok maalesef. Baktık, sorduk. Şu anlık bu mekanizmayı iptal ettik. Keşke ustalar bu kırıldığı zaman parçayı atmamış olsa bunu diğerinden daha sağlam şekilde yapabilirdik. Şimdi ben şu mekanizmayı, bu açıp kapama yaylıydı mesela. Yayla veriyorsunuz. Onu iptal ettim. Şimdi buradan elle açıp kapatacaklar. Biz böyle profesyonel çalışmıyoruz. Ufak kesme işleri oluyor. Şuraları biraz yonttum. Fazlalığını aldım. Güzelce bakın oturttum bunu buraya. Artık buradan açıp kapatılacak. Şurayı da aynı şekilde büyük ihtimal şöyle olacak. Yapacağız. Motorumuzu toplayacağız ve çalışacak. Evet arkadaşlar, Fatih Yıldız YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Böyle enteresan videoların tamirine devam edeceğiz elimizdeki imkanlarla. Gördüğünüz gibi böyle manuele çevirdik. Profesyonel olmadığı için. Şimdi çalışacak mı çalışmayacak mı yorumlara bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bize takalım bakalım. İnşallah havaya uçmayız. Evet değerli dostlar. Ha, tehlikeli oldu mu? Olmuş olabilir. Aynen. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Kollayacaklar kendilerini. Böyle idarelik iş görür vaziyete aldık. Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.